Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden oynayacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü bu transfer sezonu tam anlamıyla bir patlama yaşanacak ve takımımız kadrosunu adeta süperstarlarla donatacak. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz. Bu haberler sıradan değil, tam anlamıyla futbol tarihine geçecek nitelikte. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin ki, bu büyük heyecanı birlikte paylaşalım. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Fenerbahçe, Avrupa'nın en gözde genç maestro oyuncusu yirmi bir yaşındaki İtalyan orta saha Luca Bianchi için Inter'e tam tamına altmış beş milyon euroluk rekor bir bonservis teklifi yaptı. Piyasa değeri resmi olarak elli milyon euro olarak gösterilen bu yıldız oyun kurucu, geçen sezon Serie A'da otuz sekiz maçta tam on iki gol ve on sekiz asistle adeta orta sahayı ateşledi. Mourinho bizzat transfer görüşmelerine müdahil olmuş ve özellikle Bianchi'nin Fenerbahçe'nin hücum pres oyununu mükemmel şekilde yöneteceğini ifade etmiş. Bu rakamlar Fenerbahçe tarihindeki en büyük bütçe yatırımı olarak kayıtlara geçerken, rakip kulüpler Galatasaray ve Beşiktaş, I N'de aynı oyuncu için dev pazarlık masasına oturduğu gelen haberler arasında. Şimdi gelelim asıl şoka. İngiliz Premier Lig'in devlerinden Tottenham, I N Teknik Direktörü Jose Mourinho, Fenerbahçe'nin bu transfer atağına karşılık vermek için kendi takımında gözden çıkardığı yirmi sekiz yaşındaki Portekizli forvet João Silva'yı kiralama formülüyle Fenerbahçe'ye göndermek üzere. Bu süperstar santrfor, geçen sezon otuz dört maçta yirmi gol atıp dokuz asist yaptı, piyasa değeri ise yetmiş beş milyon euro. İnanılmaz ama gerçek. Mourinho, oyuncunun Fenerbahçe'ye gelmesinin kendisi için de büyük bir sürpriz ve mutluluk kaynağı olacağını gizlemedi. Bu transferle, hem hücum hattımız adeta canavara dönüşecek, hem de rakiplerimizin aklını başından alacak bir hamle yapılacak. Ve işte en büyük sürpriz. Fenerbahçe yönetimi, geçtiğimiz sezon Lig birde fırtına gibi esen yirmi beş yaşındaki Fransız sağ bek Mathieu Lambert için Olympique Lyon'a tam kırk milyon euro bonservis bedeli teklif etti. Lambert, geçen sezon otuz yedi maçta altı gol ve on iki asistlik performans sergileyerek defansın sağını adeta devrim niteliğinde yükseltti. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Mourinho, bu transferde de doğrudan rol aldı ve oyuncunun saha içi zekası ile defansif yeteneklerinin Fenerbahçe'nin oyun planına tam uyacağını vurguladı. Rakip kulüpler özellikle Beşiktaş ve Galatasaray, bu sağ bek için yoğun rekabet içine girmiş durumda ancak Fenerbahçe'nin teklifinin büyüklüğü diğerlerini şimdiden geride bıraktı. Bir diğer bomba haber ise otuz yaşındaki Kanadalı kaleci Nathan Brooks için. Brooks, geçtiğimiz sezon M L S'te otuz dört maçta kalesini adeta dev gibi korudu ve yalnızca on sekiz gol yedi. Piyasa değeri yirmi sekiz milyon euro olan bu kaleci için Fenerbahçe, otuz beş milyon euro gibi devasa bir teklif sunmaya hazırlanıyor.
Mourinho'nun kaleci seçiminde özellikle çok titiz olduğu biliniyor ve Brooks'un refleksleri ile liderlik vasıflarının sarı lacivertli formaya büyük katkı sağlayacağını belirttiği kulislerde konuşuluyor. Ayrıca Brooks'un Fenerbahçe'ye gelmesiyle birlikte takımın savunma güvenliği kat be kat artacak. Sıradaki transferimiz ise yirmi iki yaşındaki Afrika kökenli Alman kanat oyuncusu Amadou Diarra. Diarra için Bundesliga devi R B Leipzig tam elli beş milyon euro teklif etti, ancak Fenerbahçe yönetimi bu rakamı aşarak oyuncunun transferinde kesin kararlı. Geçen sezon kırk maçta on beş gol ve on dört asistle adeta sol kanatta bir fenomen haline gelen Diarra, hücum gücümüzü inanılmaz artıracak ve taraftarların gönlünde taht kuracak bir isim. Mourinho bizzat oyuncu ile görüşmüş, karakteri ve profesyonelliği hakkında övgüler yağdırmış. Rakip kulüpler bu transfer için kıyasıya yarışırken, Fenerbahçe'nin altmış milyon euroyu gözden çıkarması, transferin gerçekleşme ihtimalini iyice yükseltiyor. Bu arada sürpriz bir gelişme olarak yirmi yedi yaşındaki İspanyol orta saha maestro Javier Torres de gündeme geldi. Torres, geçtiğimiz sezon La Liga'da otuz altı maçta on bir gol ve on altı asistle gerçek bir oyun kurucu olduğunu gösterdi. Piyasa değeri kırk beş milyon euro olan Torres için Mourinho'nun bizzat devreye girip oyuncunun Fenerbahçe'ye gelmek istediğini bildirdiği öğrenildi. Bu transferle orta sahamız hem deneyim hem de kalite anlamında efsanevi bir seviyeye ulaşacak. Mourinho'nun oyuncuya güveni tam ve bu transferin kulübümüzün tarihindeki en önemli hamlelerden biri olacağına dair yorumları şimdiden taraftarlarda büyük heyecan yarattı. Son olarak forvet hattına bir başka devrim niteliğinde hamle olarak, yirmi dört yaşındaki Brezilyalı forvet Gabriel Costa gündemde. Piyasa değeri elli milyon euro olan ve geçen sezon otuz sekiz maçta yirmi iki gol ve on bir asist yapan Costa, Fenerbahçe'nin gol yollarındaki canavar gücünü katlayacak. Mourinho, oyuncunun saha içindeki hızı ve bitiriciliğinin ligimizde adeta fark yaratacağını belirtti. Rakiplerimiz ise bu transfer için devasa teklifler hazırlarken, Sarı lacivertli yönetimin elli beş milyon euroluk teklifinin transferde belirleyici olacağı tahmin ediliyor. Tüm bu gelişmeler ışığında Fenerbahçe, bu transfer sezonunda tam anlamıyla devrim yaratmaya hazırlanıyor. İlk bomba haberle başlayan transfer rüzgarı, Mourinho'nun bizzat müdahil olduğu ve kulübün tarihine geçecek olan bu hamlelerle adeta bir futbol fenomeni yaratma yolunda ilerliyor. Luca Bianchi'den João Silva'ya, Mathieu Lambert'ten Nathan Brooks'a, Amadou Diarra'dan Javier Torres'e ve Gabriel Costa'ya uzanan bu müthiş liste hem mali büyüklükleriyle hem de oyuncuların saha içi performanslarıyla tam anlamıyla efsanevi transfer sezonunun sinyallerini veriyor.
Taraftarın heyecanı tavan yapmış durumda, çünkü bu oyuncuların gelmesiyle birlikte Fenerbahçe'nin hem lig hem de Avrupa'daki iddiası kat be kat artacak ve rakiplerimizle rekabetimiz daha da hararetlenecek. Gelecek videolarda bu transferlerin resmi imzalarını, oyuncuların takım içindeki ilk antrenmanlarından görüntüleri ve Mourinho'nun transferlerle ilgili açıklamalarını sizlerle paylaşacağız. Bu harika gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Sizlerin desteğiyle bu transfer sezonunu adeta tarih yazacak bir efsaneye dönüştürmek için sabırsızlanıyoruz. Bekleyin çünkü daha fazlası geliyor, çok daha fazlası. Fenerbahçe'yi şampiyonluğa taşıyacak bu dev transfer hamlelerinin detaylarını önümüzdeki günlerde yine burada sizlerle buluşturacağız. Şimdilik bu kadar, bol şans Fenerbahçe.